Çocuklar, bakın size ne getirdim. Oturun bakayım. Oturun, oturun, oturun. Bugün sizinle ne yapacağız? Kinetik kum yapacağız. Biri senin, biri Hasan Ali'nin. Hadi açalım. Zeynep, aç bakalım. Kinetik kumumuzu yapacağız, tamam mı? Zeynep'le Hasan Ali kinetik kum istiyorlardı uzun süredir arkadaşlar. Bugün aldık, başlayacağız. Hasan Ali babaannen seninkini açsın, yardımcı olsun. Götür annem. Zeynep açabiliyor. Hadi sen babaannene götür, açsın. Hasan Ali'ye sen açamıyorsun oğlum.
Çatlak.
Hayır hayır. Aa, babaannene ver anneciğim, babaannen açar. Bak babaanne açıyor şimdi, sen bekle gel. Zeynep açabiliyor mu bakalım kinetik kumumuzu? Neymiş Zeynep bunun üstündeki resim? Hı?
Ejderha.
Ejderha mı yapacağız o zaman biz? Zeynep ejderha yapacakmış. Açıyoruz açıyoruz paketimizi. Dikkatli açalım. Evet, ben de yardım edeyim şöyle. Ejderhalı kinetik kumumuzu aldık. Çıkarır mısın anneciğim? Zeynep'e getir anneciğim açamadıysanız. Getir paketi, Zeynep sana yardımcı olsun.
Hı.
Getir. Zeynep, Hasan Ali'nin ejderhalı kinetik kumunu da açar mısın anneciğim?
Anne bekle, boyalarımı çıkarayım.
Tamam Hasan Ali bekle, önce ablan kendininkini çıkarsın, sonra seninkini çıkaracak, tamam mı?
Nasıl yap?
Biz tamam, renklerine hep birlikte bakacağız şimdi. Zeynep kendininkini bitirdiysen kardeşininkini de açar mısın?
Evet, anne mavi. Anne.
Efendim kızım.
Şuraya bize yardım etsene.
Ver anneciğim, yardım edeyim. Tamam, şimdi seninkiler hazır. Ko- renklerini de üstüne koyalım. Şimdi bir de Hasan Ali'ninkine yardımcı olur musun açmak için? Heh. O paketini şuraya koyalım, en son çöpe atarız.
Onlar benim.
Hasan Ali bekle anneciğim. Ablan seninkini de açıyor şimdilik.
Hasan Ali yapma.
Açamadın mı annem? Sen Hasan Ali'ye şöyle tut telefonu, ben açayım Zeynep. Tut anneciğim Hasan Ali'ye. İki eline tut şöyle. Dur öyle Hasan Ali'ye. Tamam, şimdi Hasan Ali'nikilerin renkleri düzelt Zeynep. Geç bakayım. Hangi renkler var birlikte bakalım.
Bekle.
Şimdi
İki kahverengi sana, iki sarı tamam.
renkleri bölüşün bakayım birlikte.
Bekle.
He, ikinizde de, ikinizde de aynı renkler olacak, tamam mı?
Onlar benim.
Fazla almak yok. Şimdi hangi renkler varmış? Sarı, turuncu, kahverengi, beyaz, siyah. Ben şimdi sofra bezi getirmeye gidiyorum. Onun üstüne serip yapacağız, tamam mı çocuklar?
Boyalarını getir. Baba.
Şimdi açtık değil mi çocuklar? Zeynep sofra bezini üstüne çek bakalım. Yerler batmasın diye sofra bezini de serdik.
Ne boyalarını al.
Tamam, şimdi ben şu tarafa geçeyim. Hı. Zeynep sen karşıya geçsene anneciğim. Heh. Şimdi bakalım. Ejderha mı yapacağız şimdi biz? Hasan Ali ve Zeynep'in şimdi ikisini de yan yana koyalım.
Bir daha koyayım, bir daha koyayım, bir daha bir daha koyuyorum.
Kürdanı nerede? Buralarını kaldırabilmek için.
Ben getireyim mi anne? İyi.
Hasan Ali'nin elindeydi az önce. Hasan Ali kürdanı nereye koydun anneciğim? Hı? Elindeydi ya. Bak o tarafta Zeynep oraya koymuş kardeşin.
Ya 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 ya
Efendim?
ya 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 ya.
Onun şuralarını çıkaracağız anneciğim. Ben size yardım edeceğim. Getir Zeynep.
Burada bir tane var.
Tamam, bir taneyle halledeceğiz. Birini siz kaybetmişsiniz. Dur. Babası bir gelir misin? Bize bir yardımcı olur musun? Sen iyi şey kürdanla çıkar. Hasan Ali ve Zeynep boyalarını döksün. Geç otur sen. Hı, tamam. Babanız sizin yanınızda otursun. Hı. Zeynep baban kaldıracak. Siz kumların boyasını dökeceksiniz, tamam mı?
Ben kaldırabilirim anne.
Sen kaldırabilir misin? O zaman baban Hasan Ali'ye yardım etsin. Sen kendininkini yap. Tamam o zaman biz kendimiz yapalım sen yapabiliyorsan. Hı. Kaldır Zeynep. Şimdi Zeynep başladı ki.
Bekle şuraya koyuyorum.
Şuraya koy kızım. Heh. Hasan Ali paketi getirsene, paketin üstündeki renge göre boyayacaktık.
Nasıl boyuyor?
Getirsene anneciğim.
Bu yapma.
Şunu ver, kendininkini ver anneciğim.
Değil mi? Değil mi?
Şu senin, ver.
Değil mi?
Şimdi şöyle boyayacağız Zeynep, tamam mı? Hı. Bu şekilde.
Anne nasıl boyuyor bu?
Tamam. Ver Zeynep, ben kaldırayım.
Nasıl boyuyor? Anne söylüyor.
Ejderhanın ağzı hangi renk mi Zeynep? Bak bakayım. Şimdi kaldırıyorum orayı. Hı.
Anne.
Bak ejderhanın ağzı beyazmış. Buraya beyaz dökeceğiz, tamam mı?
Ben dökeyim mi?
Babaannenin ben makasını alıp geliyorum. Siz renklere baka durun Hasan Ali'yle.
Turuncu. Buraya turuncu mu ya? Buraya turuncu mu ya? Buraya.
Çocuklar kinetik kumda parça parça bölümleri var.
Siyah mı?
Onları kaldırıp yapıyoruz, tamam mı? Şimdi beyazdan az bir şey oraya dökeceğiz Zeynep.
Anne ben dökeyim mi?
Al anneciğim, şu dök, kaldırdığım yere beyazı dök. Az bir şey, çok değil anneciğim.
Tamam. Onu dağıt elinle.
Öyle değil.
Zeynep sofra bezini ört anneciğim. Yere dökmeyin. Şimdi beyazı döktük mü Zeynep?
Ben de.
Tamam. Şimdi Zeynep ne yapacağız biliyor musun?
Anne, anne şuradan. Şuradan.
Kürdanı vereceğim. Şimdi bu ağız kısmını kaldırsın. Hadi anneciğim.
Bana anne.
Ya biraz zormuş değil mi çocuklar? Zeynep şimdi devam ediyoruz. Turuncuyu döküyoruz, tamam mı?
Evet.
Ejderhanın gövdesini tamamlıyorsun. Her tarafa eşit dök anneciğim. Bak tüm bu çıkarttığım yere turuncuyu yetiştirmen lazım. Hasan Ali önce ablanınki bitsin. Ondan sonra seninkine başlayacağız, tamam mı?
Hmm. Al sen şunu.
Tamam mı annem?
Al.
Turuncun dursun senin. Ablanınkini tamamladıktan sonra söz seninkini yapacağız. Zeynep gövdesine de dök kızım turuncuyu, dök dök. Kinetik kumu yetiştirmelisin. Aşağıya doğru yap. Biraz gövdesine de yap. Sen yetiştir işte, tamam mı?
Hı.
Yeter diyorsan dağıtmaya başlayabilirsin öbür taraflara. Şimdi bunu ben alayım. Hah, tamam.
Ya ben yapamadım. Şimdi.
Yapıyor Zeynep şimdi turuncusunu dağıtıyor dağıtıyor. Tamam bakalım. Aa, turuncumuz da oldu. Şimdi diğer yere kaldırmamız gerekiyor çocuklar. Verin bakayım bana kürdanı. Kızım şimdi ön tarafını tamamlıyoruz ejderhanın. Oralara full beyazı dök anneciğim. Evet şimdi beyazını döküyor Zeynep. Birazdan sallayacağız. Kinetik kumumuzu tamamlamaya çalışıyoruz. Hasan Ali de bizi bekliyor.
Hmm.
Ablasınınkini yaptıktan sonra onunkunu da yapacağız.
Hmm.
Yap kızım, yap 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 yap. Sofra bezinin üstüne al da anneciğim yere dökülmesin. Hı, tamam. Şimdi neresi kaldı bakalım? Arka mavilik yerleri kaldı. Bir de sarı yerleri kaldı. Oraları da kaldıralım. Zeynep şimdi sıra sarı renge geldi değil mi? Sarıları dök anneciğim. Şimdi kaldırdığımız yere sarıları döküyor Zeynep ve Hasan Ali. Birlikte yapacağız. Heh. Zeynep sarıları döküyor şimdi. Dökme oğlum, onu dökme anneciğim, bir saniye. Hasan Ali biraz senin beklemen gerekiyor. Sana başlamadık anneciğim. Boyan boşa gidecek. Dur biraz oğlum.
Ben kestim.
Heh. Sallıyor Zeynep. Sarı şurayı da dökecektin anneciğim, sarıyı.
Anne oraya da dökeceğim.
Tamam hadi dök annem sarıdan. Bu beyaz yere de dökeceğiz.
Anne ben öbür sarıyı açayım.
Diğer sarı Hasan Ali'ye de kalacak ya, şu yere dökülenlerden at anneciğim. Zeynep ve Hasan Ali'nin bu ikinci kinetik kum yapışı, daha yeni yeni alışıyorlar.
Anne. Hayır anne, iki sarılardan iki tane çıktı.
Ha öyle mi? Tamam o zaman anneciğim, aç hadi.
Anne.
Tamam anneciğim sen aç. Sen aç. Ben Hasan Ali, kinetik kum yapmak eğlenceli mi?
Anne bıçak
Hasan Ali, kinetik kum eğlenceli mi anneciğim? Birazdan seninkine de başlayacağız. Sıkılma, tamam mı?
Anne nerede benim boyamam?
Burada işte anneciğim senin boyaman seni bekliyor. Önce ablanınkini tamamladıktan sonra bak boyalarını açma, tamam mı şimdi sen?
Ben şöyle çektim buradan.
Tamam anneciğim.
Evet, istersen bu şeyde.
Evet annem, kesersen boşa gider, kesmemen gerekiyor.
Hmm, yapma şunu.
Zeynep şimdi sarıyı da tamamladın mı? Şimdi sarıyı da döktük. Ay çok güzel oluyor. Diğer şimdi neremiz kaldı? Mavi. En son rengimize yapınca çocuklar çok güzel olacak.
Anne ama burada kaldı. Anne ayağı da kaldı.
Dur. Hasan Ali. Tamam, ablanınki bitmek üzere. Şimdi turuncumuzu dağıtıyoruz. Zeynep dağıt anneciğim, onu dağıt.
Ay.
Endişelenme. Boş yerlere götürt şöyle. Sen yapabilirsin anneciğim. Olsun, yap kızım, yap.
Hmm.
Heh. Zeynep kinetik kumunu tamamlamak üzere.
Anne yetmedi.
Zeynep'in al öbür turuncun yok mu? Onu da ejderhasını tamamlamak üzere.
Anne öbür turuncum yok.
Var anneciğim, görmüyor musun? Bak Hasan Ali'nin önünde iki tane anneciğim.
Aa benim.
Senin bir tane mi turuncu çıkmıştı Zeynep?
Hayır, diğerini e, üstüne döktüm ejderha.
O zaman yerden toplayacağız. Hasan Ali vermek istemiyorsa o şekilde devam edeceğiz, tamam mı? Zeynep şimdi seninki bitti. Hasan Ali'ninkine geçtik değil mi anneciğim?
Evet.
Zeynep'in ejderhasını tamamladık. Şimdi Hasan Ali'nin de sıra.
Anne.
Zeynep kaldırabiliyor musun gözlerini?
Evet.
Kaldır anneciğim hadi.
Evet. Turuncu.
Turuncu mu annem? Evet.
Daha turuncu.
Zeynep aynı kendininkinin aynısını örnekteki gibi kardeşine yardım et yap, tamam mı?
Şimdi gözlerinin kenarlarını kahverengi yapalım.
Hasan Ali'nin elinde vardı az önce açık renk. Onu nereye koydun Hasan Ali?
Anne, aa.
Onun açığı vardı Zeynep az önce. Hasan Ali ile buradaydı. Hasan Ali nereye koyduk biz o rengi?
Anne bu renk bu.
Tamam, o açık da az önce seninkine dökmüştük ki o renkte. Aa, orada sanırım açık.
Bu mu?
Aa, nereye? Aa, burada Hasan Ali'nin yanındaymış. Bak buraya saklanmış küçücük. Al. Hı. Şimdi Hasan Ali'ninkini de yapıyoruz.
Ben buldum anne. Sen bulamadın ya.
Evet ben bulamadım, sen buldun. Hasan Ali de ablasına yardım ediyor.
Bekle Hasan.
Şimdi,
Dur sen yırtana sen.
şimdi Zeynep kardeşininkini tamamlıyor. Tamam, biz artık bunu yaparız. Şimdi siz arkadaşlarınıza el sallayın bakayım.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Bize abone olmayı unutmayın. Siz de evde kinetik kum yapabilirsiniz.
Anne.
Bay bay.
Bye bye.